Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, 22. derste kaldık Elifba'nın iki ödüre bölümü. İki ödüre ne demek? Harfin üstünde bulunan bu şekilde ve un sesiyle okutur. Ehadun, ecelun, rusulun, nuzulun, azabun, kitabun, elimun, kadirun, rahimun, habirun, hamidun, mecidun, gafurun, şekurun, aduvun, summun, bükmün, umyun, adlun, berkun, meradun, zulümatun, gışavetun, ezvacun, hakkun, hayrun, gaybun, cailun.